Aşkım yamuk bu. Niye yamuk olduğunu söylemiyor?
Değil bence. Sen karşıdan görmüyor musun nasıl duruyor?
Şu an sanki sağa doğru eğilim durmuyor mu?
İşte. Ha. <laughs> Tabii ki ya da asla. Hani.
E sen, e sen göreceksin benim niye kaldırıp kaldırmadığımı.
Bakma.
Tamam o zaman.
Ay aa, yeter ama.
Sonra evine çağırmayacak.
<laughs>
<laughs> Yok öyle bir şey arkadaşlar.
Olur Serkan çekeceksin, olur Serkan çekeceksin. <laughs> Hayır. Kaçıyor.
Ne oldu diyor? Kendi konuşuyor. Yaptın mı lan? Uydurdum.
<laughs> Çok belli. Ben böyle yalan gördüm. Kesin yapmışsındır.
Bir de deniz soğuksa ısıtayım dediğinde kaçtım ben de. Güzel bir tespit.
Doğru dedin.
Aynen.
Biraz anlamakta zorlandım ama.
Ya ben okurken bile üzüldüm lan.
Sana gelmediğim gün öldüğüm gündür. Herkese merhaba. Ee, bugün Serkan'la bir oyun oynamaya karar verdik biz.
Evet.
Ee, arkadaşımızdan rica ettik. İşte bizim için ne yapmıştır ya da ne yapmamıştır gibi e, birkaç tane soru hazırladı. Biz de kura şeklinde çekeceğiz onu. Ona göre işte ha. <laughs> Tabii ki ya da asla. Hani e, sorulara göre böyle cevaplar vereceğiz. Bakalım. Öyle.
Tamam başlayalım.
Ters çevir şeyini. Yap, görmüyor.
E sen, e sen göreceksin benim niye kaldırıp kaldırmadığımı.
Bakma.
Tamam o zaman.
<laughs> Evet. Çektim.
Hı.
<laughs> Serkan misafirliğe gittiği evde ellerini kapı arkasındaki bornoza kurulamıştır.
Söylesene aşkım.
Tabii ki de.
Asla lan.
Uydurma lan, nasıl tabii asla.
Lan burada tamam kendi bornozumu siliyorum diye. <laughs> Başkasının evdekini yapmam ayrı, yok öyle bir şey.
Bence yapmışsındır. Bence yapmışsındır abi.
Şey yani millet evine çağırmayacak.
<laughs>
<laughs> Yok öyle bir şey arkadaşlar. Ben buradakini sil.
Bence yapmışsındır.
Buradakini kendi bornozumu siliyorum da başka evde yapmam.
<laughs> Havlu ne ya? Havluya sil.
Havlu vardır ama olmadığı zaman bornozu silerim.
Havlu hep vardır.
Bazen olmuyor.
Tamam, bu soru Mokoko bitti.
Öyle yani. Burada yanlış tanımışsın.
<clears throat> Sen çek, ben çekmiyorum.
Yanlış hazır. Ama bu soruyu hazırlayan...
Seni tanıyor falan.
Evet tabii canım.
<laughs> Sen çek.
Buradan teşekkür ederiz soruyu hazırlayanlara. Hadi bakayım.
Ay bakmayacaktım soruyu.
Ceren otelden ayrılırken odadaki tüm şampuanı kremin yanına almıştır.
Ne verdin? Ama zaten şey var bir de bunun. Biz bunun parasını veriyoruz zaten.
Tabii veriyorum, aldım.
Ve otelde bir de her gün yenilendiği için hani almazlık olmaz yani.
Çok güzel kokuyordu losyonu.
Ben aynen bunu Ceren değil ben de alıyorum yani.
Yani bitmese bile yenileyin diye.
Bu güzel. Herkes almıştır ya. Otele gidenler de falan bilir yani. Onlar alınır. Hatta terlik falan da alınır da o tek kullanımlık gibi.
Bilinir. O artık terliği at gitsin canım yani. Onu ne yapacağım?
Aynen ben almayı düşündüm de olmuyor. Hadi bakayım.
Ne olur Serkan için çıksın, ne olur Serkan için. Bakma soruya.
Ben ne fark edecek?
Olsun. <clears throat> Serkan buzdolabı... Serkan. <laughs> Serkan buzdolabındaki su dolu sürahiyi ağzına dikip dolaba geri koymuştur.
Tabii ki mi?
Tabii.
Ama bence de tabii ki. Şey şöyle. O, o su benim.
O bence ha yani bence sen içmiyorsan da sen koyuyorsundur.
Ya o su benim. Ben içiyorum. İşte. Nasıl?
He? Mesela ortak orta yani evin her ferdi onu içiyordur. Bardağa koyup içiyordur. Sen ama dikip üşenip bardak almaya geri koymuşsun.
Ya şöyle. Ama, ama şöyle bir şey. E, evde misafir yoksa ya da o sudan başka biri kullanmayacaksa dikerim. Ama o sudan ben kullanacaksam sen kullanacaksın kafamı dikerim yani.
O sudan niye başka biri kullanmasın ki?
Bir de bardak mı kirleteyim?
Evet.
Hayır.
Makine var lan, makine koyuyordu.
Olsun bardak. Ya gerek yok yani ya. Bence herkes yap ama her zaman yaptığım bir şey de değil ha. Buradan yanlış anlaşılma olmasın.
Evet ya.
Çok nadir. İyi yazın ayda bir.
Zaten içiyor suyu. İçiyor. Mesela şey damacana var masada. Mas damacana var masada. <laughs>
Evet, mal.
Masadaki sürahi doludur. Damacana var bir de. Sürahiden değil damacanadan alıyor her seferinde. Damacanadan suyu alıyor, içiyor, bardağı masaya koyuyor, gidiyor. Sonra bir daha su içecek, su bardak alıyor, damacanadan sıkıyor, tekrar koyuyor. Böyle böyle sürekli bir sürü bardak. O yüzden Serkancığıma bir tane su şişesi yaptım. Onu içiyor.
Teşekkür ederim.
Evet, sen seç.
Tım dım. Tım dım. Serkan arkadaşına verdiği borç para gelene kadar huzursuz, huzur, huzursuz
İsası iyisinin İsa'sı.
olmuştur. Yaktın beni. <laughs> Veriyor mu cevap?
Yani veriyorum da başka bir şey söyleyeceğim şimdi. <laughs> Ben cevap verebilir miyim?
Neden?
Tabii ki.
Ver bakayım neden tabii ki.
Şimdi e, yani tabii ki illa borç verdiği insanları tabii biliyoruz, konuşuyoruz ama daha hiç böyle işte ne zaman verecek, ne zaman şey olacak, ulan vermedi hal dediğini duymadım şahsen ama yani tahminimce her insan gibi içten içe bir o para ne zaman gelecek. Ama tabii güvendiği insanlar haricinde böyle bir şey düşünmüyordur diye düşünüyorum.
Ya. Ya ondan değil, ben sadece borç verdiğim değil, borcu aldığım zaman da huzursuz oluyorum yani.
O her zaman.
Çünkü aynen, çünkü bir para almışsın, vermişsin, o para ne olacak, ne edecek? Ya değişik yani, birine bağlı kalmayı sevmiyorum o yüzden.
Şekersiz yapmışsın ya.
E çünkü Nescafe şekersiz içilir.
Üçü bir arada var.
İşte o üçü bir arada.
Şekerli at ver azıcık.
Bu direkt Nescafe.
Farkı ne? <laughs>
O üçü bir arada.
E bu ne, ikisi bir arada mı? O da Nescafe, bu da Nescafe.
Hayır. O üçü bir arada Nescafe.
Oğlum bu ne?
Bu direkt Nescafe. Öyle.
<laughs> Hayır. Bak ikisi bir arada.
Tamam.
Şekersiz. Şimdi bak bu bunun şeyi Nescafe. E tamam. Şekersiz ikisi bir arada. O da Nescafe. Üçü bir arada da Nescafe. Buna ne şeker koymadın?
Bak eskiden mesela Türk kahvesi içtiğin zaman eee, direkt ben Türk kahvesi alayım dediğin zaman sade getirirlermiş.
Ha.
Yani şekerli diye belirtmen lazımmış. Nescafe de öyledir. Nescafe içeceksen sade gelir. İçeceksen üçü bir arada alayım dersin.
Bunu uydurdun mu?
Uydurdum.
<laughs> Çok belli. Tamam ben çekiyorum. Yeter bu kadar goy goy.
Çek bakayım. Hadi lan.
Dur çift geldi. Ana <laughs> Ceren'in ödünç verdiği kitap... Ne dur yanlış anladım. Ceren'in ödünç verdiği kitapları geri gelmeyince uykuları kaçmıştır. Anlatım bozukluğu var bunda ama yine de.
Hadi hadi cevap ver.
Kaçıyor.
Ya uyku kaçıyor.
Verin kitaplarımı kaçıyor.
Tabii tabii söylenir bir de. Ya bu kitap da gelmedi, bu kitap da gelmedi bilmem ne.
Ha kimse de yazmıyorum kitabımı getir diye.
Yok bir ay oldu, üç ay oldu, beş ay oldu.
Ay.
Bu kitap niye gelmedi? Bir daha kitap vermeyeceğim.
Ama bir gün bir komşuya kitap verdim. Çok sevdiğim bir kitaptı. Verdim. Ya istemiyorsun da hani sonuçta bir, aynı yaştayız yani hani kitabımı ver artık denmez yani. Aynı yaştayız dedim de yani bayağı büyüktü lan kadın yani teyzeydi yani. <laughs> Neyse kitabı getirmedi. altı ay falan oldu. Ya kitapta iki yüz sayfa bir şey altı ayda okuyamaz iki yüz.
altı ayda bitirmiştir.
Ya bak kendi kitabın olursa istersen bir senede istersen on senede bitir. Ama o kitap sana ait olmadığı için emanet yani belli bir sürede geri getirmen lazım.
İyi de öyle bir kural mı var? Emanet aldığım kitabı bir ayda okumalısın diye bir kural mı var?
Hayır bence vakitlice mesela ben birinden kitap aldığım zaman vakitlice okur geri getiririm. Niye? O kitap ona ait yani düşünüyorum ben. Bir de kitabımı ver, ben temiz kullanırım kitaplarımı şöyle kıvırmam bile yani. Ama karşımdan geliyor o kitap böyle kıvrılmış, böyle bükülmüş şurası o kitap say- sayfası kaymasın diye. Hoşlanmıyorum.
Yani Ceren ödünç verdiği kitapları geri istiyor.
Verin lan falan. <laughs> Ama kimseden de istemiyorum yani.
Çekiyorum ya. Çekiyorum.
Versen yok.
Ceren denize işemiştir. Yaptı mı lan?
Yapmadım diyen yalan söylüyordur. Yani küçükken yapmışımdır.
<laughs> Ya yürü git.
En son geçen yaz yaptım falan. Bunu yapmayan var mı? Bence yoktur. Sen işiyordur, işemiyor mu?
E, işiyorum tabii.
Ben prensesim tamam ama yani yine de insanım yani sonuç olarak ya.
Ama şey dedin. Ben tatile gittiğimizde deniz soğuksa ısıtayım dediğimde kaçtım benden.
<laughs> Oğlum işediğiniz yerde durmayayım yani.
Yapmayın deniz arkadaşlar. Yani denize işenir mi ya? Tuvalet var, tuvalet.
Çok uzak. Tuvalete uzak yere yapıyorlar. Ben oraya gidene kadar altıma işeyeceğim yani o.
Havuza işedin mi?
Ha havuza işemem. Renk çıkar diye düşünüyorum.
Aa işte görüyor musun?
<laughs> İşemem. Havuza işemem. İşemiyorum havuza. Ama denize, denize herkes işiyordur.
Yazıklar olsun. Ben işemem.
Ay bu çıktı bak şen şan şan. Serkan asansörde yalnızken ayna karşısında çılgınca şarkı söyleyip dans etmiştir. Ben böyle yalan gördüm. Kesin yapmışsındır.
Ya şöyle, tabii ki de dans ettim, şarkı da söyledim. Ama çılgınca değil.
Hadi be.
Ya, ya bana çılgın, ya size çılgın gelen bana çılgın gelmeyebilir. O yüzden buradaki çılgınca farklı bir görüş.
Yapmışsındır. Çılgınca.
Ben çılgınca yapmadım. Normal kendi halimde eğlendim.
Ne söyledin mesela en son?
Ne bileyim o an duygu düşüncem neyse, aklımda hangi şarkı kaldıysa yani. Olur ya diline dolanıyor.
Şöyle klip klip çektin mi?
Yok ya, klip çekmedim de. Dans etmişimdir, şarkı söylemişimdir. Herkes yapmıştır yani. Bunu yapmayan var mı ya? Serkan eski sevgilisinden sen daha iyilerine layıksın deyip ayrılmıştır. Hmm.
Sonra beni sinirlendirdi.
Ne yazdın? Aferin. Beni ne kadar iyi tanıyorsun var ya.
Bunu da neden diyorum.
Hı.
Şimdi Serkan dürüst bir çocuk. Biz birbirimizin bizden önceki hayatlarıyla ilgili konuştuk yani bir dürüst olduk birbirimize.
Eyvallah.
Ee, yani benim tahmin ettiğim kadarıyla da kimseye böyle e, uyuzluk yapıp yalan söyleyip ayrılmamıştır. Yani kafasında bitirdiyse işte şu nedenden dolayı ya da şu hareket hoşuma gitmiyor o yüzden artık devam etmek istemiyorum diye ayrılmıştır diye düşünüyorum. Yalana şey yapmamışsındır. Lan.
Aslında baktığın zaman bu da bir yalan değil. Belki benden daha iyisini bulabilir. Ama o kısmı geçiyorum. Ben böyle şeyleri söylemem. Yani ayrılacaksam geçerli bir sebebim vardır. Ona göre ayrılır. Yani bu tür sebeplere girmeyin arkadaşlar. Varsa bir sevmediğiniz özellik direkt karşısında söyleyin.
Neyse aşkım kapışmak mısın sen? Ne bu?
Okey?
Aa, şey, iç şeysi.
Anlamıyorum ya.
Ben çekiyorum.
Çekiyorum.
Daha hangi soru çekme bakıyorsun ama.
Ne fark edecek? Sonuçta soruyu cevaplıyor.
Bakma. Ceren kahve yaptığında en az köpüklü olanı en sevmediği kişiye vermiştir.
Hı, aynen. Ceren, Ceren genelde köpüksüz yapar.
Neden? Hayır be, gayet güzel köpüklü yapıyorum yani.
<laughs> Ceren atıyorum şöyle dört kişi bir kahve yaptıysa ortamda ben de varsam bir köpüksü kendine bir köpüksün bana verir.
Ee, yani evet. Köpüksüz olduğu vakitler öyle oluyor.
Tek olduysa kendisine alır sadece.
Tabii kahveyi yapan köpüksüzü alır. Bu budur yani. Kural budur bence. Sevmediği kişiye vermiyorum.
Aynen. Ya da dört kişiden dört kişiden üçü köpüksüz olduysa köpüklü olanı en tanımadığına verir.
Yazık, üzülür. Bana verse üzülürüm ben.
Güzel bir tespit.
Doğru dedin.
Aynen.
Biraz anlamakta <laughs> zorlandım ama.
Ya aynen öyle.
Doğru.
Yani böyle.
Öyle.
Neden?
En tanımadığım demeyeyim de şey, hani ortama en yabancıya veririm eğer öyle bir ortam varsa. Hani kendini şey hissetmesin. Mutlu hissetsin kendini. Ben şahsen bir misafirliğe gittiğimde e, en köpüksüz, en dandik olan bana verirse ben çok üzülürüm.
Tabii aferin güzel.
O yüzden ha.
Tamam çekiyorum hadi. Ceren buluşmadan kaçmak için hasta numarası yapmıştır. Ya buna tabii ki dedim ama inşallah bana yapmamışsındır.
Sen mi çağırdın da ben gelmedim?
Ne bileyim geldi mi?
Sana gelmediğim gün öldüğüm gündür gülüm yani. <laughs> Yani <laughs> demişimdir ya, dedim.
Ölüm, ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için.
Yani dedim, yalan yok dedim ama sevdiğim kişilere demem böyle bir şeyi. Dürüst olurum onlara yani.
Bunlar niye dürüst olmuyor?
Sevmiyorumdur yani, mesela ne bileyim karşımdaki insan beni seviyordur. Yani ya da ne bileyim benimle vakit geçirmek istiyor ama ben istemiyorumdur. E şimdi insanın yüzüne karşı da ben seninle vakit geçirmek istemiyorum denilmiyor yani.
Çok çok ayıp. Çok.
Denilmesi lazım bak, dürüstlükten demem. Bana biri dese ben üzülürüm.
Şu an sevmediğin insanlar seni izlese bunu görse üzülmeyecekler mi?
Üzülür de.
Ee,
Dedim ya yani. Niye, dürüst mü olayım?
dürüst olacaksın tabii.
Yani mesela sevmiyorum ben ama sevmediğim insana da çok fazla böyle sevmediğimi göstermem yani. Hani az iletişim kurarım ama kesinlikle saygısızlığım olmamıştır bir insana karşı sevmiyorsam da yani.
Birini sevmediğini söylemek saygısızlık mı?
Hayır, o manada demiyorum şimdi. Sevmediğimi gösteriyorum ya mesela. Ona iğrençlikler, uyuzluklar yapıyorum da ki sevmediğimi nasıl anlıyor? Serkan arkadaşları ondan habersiz eğlenmeye gittiğinde içten içe hasetlenir, İnşallah eğlenemezsiniz der.
Okurken bile üzüldüm. Ya tabii ya, insan sevdiğini kıskanır. İnsan...
Bu çocuğu niye çağırmıyorsunuz? Hı.
Neden çağırmıyorsunuz beni? He? Oyuna giriyorsunuz, LoL'e giriyorsunuz, P U B G'ye giriyorsunuz. Neden çağırmıyorsunuz? He? Arada beni arayıp sorsanıza.
Seni çağırıyorlar ha.
Belki çağırmayanlar da vardır. Burada ama onlar gitsin o. <laughs>
Ben ama şey diye düşündüm. Sen sanal düşündün de ben bildiğin club'tır şeydir düşündüm.
Ya club da olabilir canım tabii.
Club'a ben çok üzülürdüm. Hii, üzülürüm.
Ama bizden geçti artık ya.
Ben seviyorum ya.
Ben club club yaşlandım ben yani.
Benden geçmedi valla, ben severim ama gidemiyoruz.
Ha. Benim arkadaşlarım okey falan çağırıyor anca öyle yani, kahveye gidiyoruz. Benim o öyle yani artık.
Ne zaman kahveye gittim be?
Gitmedim işte.
<laughs> Çağırmıyorlar.
Çağırmıyorsunuz. <laughs> Ama insan üzülür ya cidden.
Ben olsam ben de üzülürüm.
E buna üzülmeyen insan da arkadaşını sevmiyordur net. Üzülmeyen varsa yalan söylüyordur. Sevmiyordur yani. Ceren biriyle önemli bir konuşma yapmadan önce ayna karşısında dakikalarca konuşma yapar.
Ne önemli konusu ki bu?
Ama biriyle konuşacaksın. Önemli birisi olmasına gerek yok ya. Gayet mantıklı bir soru. Hı? Tabii ki.
Yaparım.
Tabii ki de yapıyor ya.
<clears throat> Yaparım.
Kaç kere burada kendi kendine konuşuyorsun aynada. Ne oldu diyor. Kendi kendine konuşuyorum. Atıyorum. Ya bak en basit bankayı arayacaksın. Bankayı aramadan önce ne diyeceğini konuşuyorsun kendi kendine.
Ne zaman be?
Yaptın geçenlerde. Ziraat Bankası'nı mı aramıştın? Ne yaptın?
Hatırlamıyorum.
Ya.
Son soru. Dökeyim mi?
Dök.
Ay oraya atacağım. <laughs> Serkan kankasıyla dedikodu... <clears throat> Serkan kankasıyla dedikodusunu yaptığı flörtünün mesajının ekran görüntüsünü, bu nasıl bir tamlama lan? <laughs> Yanlışlıkla flörtüne atmıştır.
Bir daha okusan anlamadım ben bir şey.
Serkan kankasıyla dedikodusunu yaptığı flörtünün mesajının ekran görüntüsünü yanlışlıkla flörtüne atmıştır.
Ha, aynen. Ne yazdı? Tabii ki mi? Ya hayatında sadece bir kere... Sen neden tabii ki dedin lan buna?
Bunu herkes yapmıştır ya.
Benim, benim hayatımda sadece bir kere başıma geldi.
Yanlışlıkla ben yaptım şahsen.
Bir kere başıma geldi.
Toplayamıyorum da.
O da kötüydü yani. Tabii toplaması çok zor. Aşırı. Ama sıkıntı yani ya bunlar. Yani, ya en iyisi arayarak dedikodu yapmak. Mesajlaşmayın. Çok sıkıntı.
Çok iyi ya kanıt bırakmama. Ses kaydı da çok sıkıntı. Kanıt bırakmayacağım dedikodu.
Tabii. En azından en iyisi aramak.
Ben şey yapmıştım ya. Yaz attım böyle. Parlak içine falan almışım bir de bak özellikle oraya dikkat etsin diye. Şlaps diye yolladım.
Ne oldu?
Öyle kaldı o. Bir de konuştuk ya.
İşte açıklaması çok zor çünkü.
<laughs> Oluyor.
Hani iyi bir dilin dönmesi lazım açıklamak için.
Yani sorular güzel olmuş. Daha iyi sorular çıkabilirdi.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.